20. yüzyılda evrensel hukukun bu kadar ilerlediği bir yerde Sayın Milletvekiline katılmadığımı özellikle belirtmek istiyorum. Kur'an'ın şeriat hukukunun üzerinden birbirimizi ikna etmek yöntemi çok doğru bir yöntem değil doğrusu. Yani artık bizim referans göstereceğimiz insan hakları evrensel beyannamesi var, evrensel hukuk var, Avrupa şartı var.
Erdoğan Bey, o sizin yaklaşımınız olabilir.
Yani hani güncel hukuktan ilerlersek birbirimizi daha rahat ikna edebiliriz diye düşünüyorum.
Ya benim için Allah'ın hukuku da bir hukuktur. Benim için yani Allah'ın hukuku insanlığın hukukunun önünde gelir. O ayrı tartışma konumuz değil yani. Yani ben Hulki Bey'e hatırlatmakta buldum. Yani insanlığa affetmek insanlık onurudur. İnsanlık büyüdür, erdemlidir. Ben savaşları anlattım. Ben yani bireysel olaylardan çok evrensel değerleri söyledim. Dünya savaşlarını anlattım yakın tarihte. Yani bir Irak'la 45 tane müttefik devletin savaşını anlattım. Filistin Savaşı'nı, Birinci, İkinci Dünya Savaşı. Bunlar hep barışla imzalandı. Yani kimse kanı, sayıyı, insan sayısı üzerine konuşmadı. Giden maddi değerler, manevi değerler üzerine konuşmadı. Oturdular masanın başına, dünyaya yeni bir düzen, yeni bir huzur, yeni bir barış sistemini getirdiler. O mantıktan ben yorum yaptım.
Peki bir saniyenizi rica ediyorum. Ayrılmayın. Siz diğer hattımızda bir başka izleyicimiz var. Sayın Cenk Tozkoparan, iyi geceler.
İyi geceler efendim. İyi akşamlar sunuyorum.
Buyurunuz. Sizin de görüşlerinizi alıyorum. Sayın Seydaoğlu, siz ayrılmayın.
Sayın Cevizoğlu, önce ben Diyarbakır Milletvekiline cevap vermek istiyorum.
İşte ben de onu tahmin ettiğim için ayrılmayın dedim. Verin. Hatta duyuyor sizi.
Şimdi Atatürk'ün Anadolu ve Türkiye için çok güzel bir ifadesi var. Burası diyor Türk eli yurdudur. Biz de diyoruz ki evet, Türkiye Türk eli yurdudur. Burada biz ne dersek o olur. İşte o kadar. Bir kere bunu kabul edecekler.
Siz kimsiniz? Yani biz dediğiniz kim? Yani siz
İkincisi Allah affeder diyor. Alo.
beni duyamadınız galiba. Siz kimsiniz? Biz ne dersek o olacak diyorsunuz.
Türk devletinin asli unsuru olan Türkleriz efendim. Bu devletin asli unsuru Türklerdir. Atatürk bunu Atatürk'ün gençliğe hitabesinde çok açık olarak net ifade etmiştir. Ne Milli Güvenlik Kurulu'na, ne Başbakan Yardımcısına, ne de orduya bu konuda vekalet vermemiştir Büyük Atatürk. Türk gençliğini, Türk istiklalini ve Türk Cumhuriyeti'ni korumak için
Ama bir dakika şimdi, bir dakika, bir dakika. Cenk Bey'in sesini bir kısalım veya kendisi kıssın. Şimdi Milli Güvenlik Kurulu dediğiniz zaman anayasal bir kuruluşu yetkisiz görmüş oluyorsunuz.
efendim tavsiye
Anayasa bu yetkiyi veriyor. Yani Atatürk'ün zamanında bu anayasa yoktu tabii ki. Onu o tarzda tartışırsak bir yere varamayız.
ben
Ama bugünkü anayasa Milli Güvenlik Kurulu'na bu yetkiyi vermiş. Tavsiye kararı her neyse ama böyle bir anayasal kuruluş var. Başında da Sayın Cumhurbaşkanı var. Şimdi onu geçelim ama şu uyarıyı da yapayım size.
efendim bir müsaade eder misiniz?
Yasalara uygun bir konuşma olsun konuşmanız. Buyurun.
Anlıyorum efendim. Benim kastettiğim şuydu efendim. Mecazi anlamda söylüyorum. Yani bugünkü yapılan hukuk, anayasa, her türlü kanun değişikliği Atatürk'ün bize bir buyruk olarak söylediği gençliğin hitabetinin özüne aykırı olamaz diyoruz efendim.
Ağır anayasamız vardır bizim. Yani bu cumhuriyetin kuruluşunda yazılı ve yazılı olmayan esaslar vardır. Bunun da en önemlisi Türklüktür. Türklüğe karşı bir dinamit koymak, Türk milletinin meşru müdafaa haklarını devreye sokması demektir. Bu manada söylüyoruz. Bu konuda hiç kimseye vekalet vermedik diyoruz. Mal Türk milletinindir. Atatürk zaten onun içindir. Gençliğe hitabesinde doğrudan doğruya Türk gençliğine sesleniyor. Gaflet yapanlar olabilir, delalet içerisinde olanlar olabilir diyor. Siz her türlü olumsuz şartlarda bile Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni savunacaksınız diyor. Bu konuda asla taviz veremez. Hiçbir kurum, askeri de sivil de, hükümetlerde, meclislerde taviz veremez.
Siz
Bu bir savaş sebebidir efendim.
yani o kadar da başıboş gitmeyin canım Cenk Bey. Yani o kadar başıboş giderseniz herkes bizim dediğimiz bu olacak. Yani böyle bir devlet sistemi olmaz, topluluk yaşamı olmaz. Dağ başındaki ilkel insanlara döneriz. Şimdi daha
Dünyada, Hulki Bey, dünyada
somut bir yere dönelim. Sayın Sebgetullah Seydaoğlu dedi ki milliyetçilik ve şoven ırkçılık dünya hukuk standartlarına göre suçtur. Aslında bu sizin sözlerinizi ve görüşlerinizi ilgilendiriyor. Buna bir cevap verin siz.
ben önce bir şey söylemek istiyorum efendim. Biraz önce dedi ki Allah affeder dedi bu tür suçları dedi. Belki Arap'ın Allah affeder ama Türk'ün tanrısı bu alçaklığı, bu şerefsizliği asla affetmez. Bu iki.
Bir dakika, bir dakika.
Sayın milletvekiline cevabım.
Türk'ün tanrısı ne? Türk'ün tanrısı dediğiniz ne?
Gök Tanrı efendim, Türk Şaman inancındaki bizim kendi inançlarımızdaki Türk tanrısı. Bu da bir mecazi yaklaşımdır. Bunu da anlamanızı istiyorum.
Yani bu saatte çok mecaz yapmayın. Herkes anlamayabilir, biz de anlamayabiliriz. Sayın Seydaoğlu'nun sözüne bir cevabınız varsa somut olsun, mecaz olmasın.
Somut olarak efendim bir cevap daha vermek istiyorum. Biraz önce dedi ki Türkiye'de en büyük sorun dedi, insan hakları sorunu dedi. Bize göre Türkiye'de en büyük sorun Türk devletinin asli unsuru olan Türklerin aleyhine kasıtlı olarak yapılan Kürt nüfus artışıdır. Bugün Batı'da nüfus planlaması vardır Sayın Hulki Cevizoğlu. Bizler bir tane, iki tane, üç çocuktan fazla yapmıyoruz. Ama Güneydoğu'da 10 tane, 20 tane çocuk yapılıyor. Şimdi ben Milli Güvenlik Kurulu'na sesleniyorum. Üniter ve laik yapıyı nasıl koruyacaksınız?
Ya
38'den beri Türk insanın kafasının içi boş bırakıldı.
bir dakika şimdi
Zehirli fikirlerle dolduruldu.
Tamam peki siz Milli Güvenlik Kurulu'na değil, ben ısrarla Sayın Seydaoğlu'na cevap vermenizi istiyorum ama siz diyorsunuz ki Milli Güvenlik Kurulu'na cevap vereceğim. Milli Güvenlik Kurulu'na daha sonra cevap verirsiniz de Sayın Seydaoğlu'na bir cevap verin, o da size cevap versin. İkiniz de sonra hattan alayım, diğer izleyicilerimizi bağlayacağım. Yoksa cevabınız Sayın Seydaoğlu'na siz konuşmanız...
Şoven milliyetçilik konusunda efendim?
Efendim?
Şoven milliyetçilik konusunda mı?
Evet.
Yani şoven milliyetçilik zannediyorum Sayın Milletvekilinin kendi yorumu, kendi anlayışı.
Ve Abdullah Öcalan'ın idam kararı konusunda.
Dünyada bütün devletlerin bir asli unsuru vardır ve her asli unsur Alman milliyetçiliği, Fransız milliyetçiliği, İngiliz milliyetçiliği yapar.
Biz de Türkiye'de asli unsur olarak Türk milliyetçiliği yapacağız. Bu meşrudur. Fransa'da yapılıyor Fransız milliyetçiliği. Dünyanın en milliyetçi, hatta ırkçı diyebileceğimiz milleti Fransızlardır. Bunu bütün Avrupa'ya giden insanlarımız bilmektedir. Herkes kendi ırkının milliyetçiliğini yapar.
Yani bir ırkçılık var diyorsunuz dünyada.
Öyle telaffuz ediliyor kamuoyunda. Irkçılık da aslında tabii ne manada kullanıldığı belli değil. Kendi ırkını sevmek, kendi ırkının taraftarlığını yapmak, kendi ırkının kültürünü, dilini korumak ırkçılıksa biz sonuna kadar ırkçıyız. Devleti böldürtmemekse, Türklüğü yok etmemekse ırkçıyız. Eğer bu suçsa bunu kabul ediyoruz.
Peki. Sayın Seydaoğlu'na dönelim. Sayın Seydaoğlu, Sebgetullah Bey,
Evet.
buyurun. Eğer böyleyse bu
Sayın Cevizoğlu, ben sizinle konuklarla muhatap olurken ben daha önce de sizin programına katıldım. Bir arkadaşım böyle çok radikal, sert, böyle kelleci, vururum, kırarım, öldürürüm. Türk'ün Allah'ı, Kürt'ün Allah'ı diye bir kavram. Milli Güvenlik Kurulu'nu tanımıyorum. Yani böyle bir derneğin başkanı bu kadar yetkiyi, bu kadar hadı bir hukuk devletine nasıl buluyor? Ben
Türk kanını alıyoruz, Türk milletini alıyoruz gücümüzü.
kardeşim bu dünyada Türkler yaşamıyor. Bu dünyada herkes yaşıyor, bu ülkede herkes yaşıyor yani.
Herkes yaşayabilir, herkes yaşayabilir, bir şey demiyoruz. Asli unsura saygı duyacaksınız, üniter yapıya, laik yapıya saygı duyacaksınız.
Beni sen yaratmadın.
Saygı duyacaksınız.
Biraz bile saygılı ol yani. Önce programa katıldın.
Siz APO'ya terörist diyebiliyor musun?
Evet diyorum, ben onu terörist diyorum.
Teröristtir, vatan hainidir.
Sonra sen bir terörist gibi davranıyorsun. Sen farkında değilsin, nasıl bağırıp çağırıyorsun.
Kime bağırıp çağırıyorum?
Biraz saygılı ol ya. Ya burada bir program yapıyoruz, Türkiye bizi dinliyor. Keserim, biçerim, Türk'ün Allah'ı affetmez.
Siz Türklüğe ihanet ediyorsunuz. Mecliste PKK'nın sesini çıkartıyorsunuz.
Türk'ün, Kürt'ün Allah'ı diye bir şey yok. Rabbil Alemin bütün insanlığın Allah'ıdır.
Ben orada mecazi yaptım, siz onu anlayamazsınız. Bizim 12 bin yıllık Türk inancımız var, siz onları bilmezsiniz daha.
Benim inancım Hazreti Muhammed'le başladı.
Benim de Oğuzkan'la başladı.
Allah'la başladı.
Benimki de Oğuzkan'la başladı. Bizim peygamberimiz Oğuzkan, sen onu bilmezsin.
Ben neyse ben seninle o konuyu tartışmak istemiyorum. Hırsız Bey lütfen.
Peki.
Konunun kalitesini düşürmeyin.
Peki, bir dakika.
Bu adam daha önce de bile benim bir programa katıldık.
Sayın Cenk Bey, Cenk Tozkoparan'a döneyim.
Keserim, biçerim.
Sayın Tozkoparan, Sayın Seydaoğlu diyor ki, APO'ya da terörist diyorum ama sen de terörist gibi davranıyorsun diyor. Ama sizin sorunuza cevap verdi. Evet, APO'ya terörist diyorum dedi. Onu duydunuz mu o gürültü arasında bilmiyorum.
Efendim onu duydum. Biz prensipte efendim idamın kalkmasına karşıyız. Yani bizim Türkçü, Toplumcu, Buduncu düşünce bir gün iktidara gelirse idamın kalkmamasından yanıyız.
Ama bu Türk'ün dilini açın.
Hatta biz APO'dan önce 5 yaşındaki bir kız çocuğuna tecavüz edip öldüren sapıkların, kapkaççıların asılmasından yanayız. Bizim prensip olarak düşüncemiz budur. Bütün dünyada da nasyonalistler bir gün iktidara geldiğinde kapkaççılara, sapıklara, tecavüzcülere, alçakların idam edilmesinden yana olacaktır.
En büyük humanistler biziz. İnsanlar öldürülürken, kapkaççılık yaparken, kadınlarımız, çocuklarımız öldürülürken insan hakları nerede? Bugün sokaklarda binlerce sapık tecavüzcü dolaşıyor. Bunların mağdurları ne yapacak? Bunlar idam edilmeyecek mi? Biz prensip olarak idamın kalkmamasından yanayız. Hatta APO'dan önce bu tecavüzcülerin, bu insanlık düşmanı insanların, katillerin asılmasından yanayız. Bizim düşüncemiz bu Sayın Hulki Bey.
Evet, peki. Çok teşekkür ediyorum. İyi geceler size.
İyi geceler efendim.
Sayın Seydaoğlu, sizin de son sözlerinizi alabilir miyim?
Hulki Bey, ben bir cümleyle şöyle size diyeyim.
Buyurun.
Hucurat suresinde Cenab-ı Allah diyor ki, ayeti okuyor.